Herkese selam arkadaşlar. Bugün ben çadırın içinde 24 saat kalacağım.
24 saat cezalı mısın Azra? Bugün Azra ödevlerini yapmadığı için çadırda 24 saat kalacak.
Evet.
Nasıl kalacaksın 24 saat Azra? Nasıl geçireceksin vaktini?
Arkadaşlar ayağımı da yere değdirmemem gerekiyor. Maalesef ki öyle. Annem izin vermedi. O yüzden böyle yatacağım. Göstereyim size. Böyle yatacağım. Ama ben şu anda boyama yapmak istiyorum arkadaşlar.
24 saati boyamayla mı geçirmek istiyorsun? Neler yapacaksın Azra?
Çok güzel ama sürpriz söylemem.
Hadi göster bakalım neler yapmak istiyorsun.
Önce defterimizi açalım.
Birazdan altına koyabilirsin resmini.
Tamam.
Evet.
Evet, tamam. Şimdi resim yaparım. O yüzden benim kalemliğim.
Evet, kalemliğini yine aldık Azra'nın.
Şuraya koyayım.
Hangi karakteri var Azra?
Tabii ki de Elsa, o Karlar Kraliçesi.
Elsa.
Ben üst tarafı açmak istiyorum. Açalım buradan. Şimdi önce resim çizmek için kenarını siyahla yapalım. İşte siyah. Evet.
Evet, 24 saat Azra çadırında resim yapacak. Cezalı. Ne çiziyorsun? Ev mi çiziyorsun?
Evet, çatısı.
Çatısını çiziyorsun. Sen dün bana pizza çizmiştin. Bir daha çizebilirsin Azra, evini yaptıktan sonra pizza da çizersin.
Tamam.
Başka neler istersin?
Yanına da pizza çizerim. O yüzden burayı ortadan ikiye bölelim. Burası evin tarafı, burası pizzanın tarafı. Pizza yazsın çizerim.
Tamam, olur.
Siyah zeytin yapacağım bundan.
Evet.
Ve yeşil zeytin yapmak için yeşil.
Olur. Hadi evini bitir önce bakalım.
Şöyle. Şimdi şöyle.
Ev çiziyor Azra arkadaşlar. Sonra kocaman bir dilim pizza mı çizeceksin?
Evet. Ama yarım çizeceğim.
Tamam. Evet, Azra bugün ödevlerini yapmadığı için 24 saat çadırda kalıyor.
Ödevlerimi de çadırda yapalım.
Artık öyle yaparsın.
Ne yapayım arkadaşlar? Öğretmenim bize çok zor ödevler veriyor ya. Nasıl yaparım?
Hadi devam bakalım.
Bu arada arkadaşlar bugün okulda
Evet.
bir ders yaptık, 2 dersi.
Hadi bakalım devam. Çatısı bitti mi?
Evet. Sopasını yapalım.
Bacası.
Evet. Arkadaşlar evim bitti. Şimdi pizza çizeceğim.
Hadi bakalım.
Yani bu tarafa geldi.
Kocaman pizza çiz bakalım.
Şöyle yapalım. Şimdi bunu siyah çekirdekler yapacağız. Ondan sonra yeşil zeytin, ondan sonra zehir, yeşil zeytin yapacağız. Sonra da boyamaya geçeceğiz pizzayı.
Hadi bakalım. Yeşil zeytin mi, siyah zeytin mi Azra?
İkisini de yapacağım.
İkisini de yapacaksın, tamam. Şimdi siyah zeytin.
Sonra da yeşil zeytin.
Mısır da koyabilirsin. Sarı mısır. Olur mu?
Ama ben pizzayı sarı boyayacağım, o yüzden olmaz.
Kırmızıya boyarsın. Küçük küçük zeytin şeklinde mısırlarda yapabilirsin sarı renkle. Olur mu? Hadi bakalım mı?
Bakın.
Evet.
Burada yaptık mı? Yeşil zeytine geçti.
Evet. Siyah zeytinleri doldurdu Azra pizzanın içerisine.
Evet arkadaşlar, pizzam da bitti. Şimdi yeşil zeytine geçtik. Yeşil zeytin de bitince boyamaya geçeceğiz.
Hadi bakalım.
Hangi yeşil alsam? Şu yeşili aldım.
Olur. Hadi bakalım. Yeşil zeytinleri de koyalım.
Evet arkadaşlar, yeşil zeytin de bitti. Şimdi boyamaya geçtik.
Hadi bakalım. Hangi renkle boyamak istiyorsun? Azra.
Evet, sarımız burada.
Sarı pizza mı olacak senin pizzan?
Evet, burayı da sonra turuncu yapacağız.
Tamam. Hadi bakalım boyayalım. Sarı pizzamızı. Evet.
İlk önce taşırmayayım diye buraları yapıyorum.
Evet. Sever misin pizzayı?
Çok severim. Bir kesinlikle yemiştim.
Hadi bakalım. Başla. Evet, sarı pizzamız hazır.
Tamam, şimdi burayı turuncu boyayalım. Turuncu burada yok.
Yok.
Alt fermanında herhalde.
Açabilirsin oraya. Bak bakalım hadi. Tamam, kalsın öbürkünü aç. Aç bakalım. Evet. Evet, şimdi
İşte bu da. Tamam, turuncuyu ben şimdi burayı boyayalım.
pizzamız hazır oluyor. Çok severim.
Ben de daha çok severim.
Sen daha çok mu seversin? Tamam.
Senden daha çok severim ben. Burada da benim bebeğim uyuyor.
Uyuyor mu bebeğin?
Evet.
Uykusu mu gelmiş?
Evet.
Evet, pizzamız hazır.
Bitti. Çok güzel oldu.
Evet, şimdi ne yapacaksın Azra çadırının içinde 24 saat?
Şimdi oyun oynamak istiyorum.
Tamam.
O zaman
Çadırından çıkmak yok yalnız. İçerindesin 24 saat.
evet.
Yani burada uyuyacağım.
Orada mı uyuyacaksın? Tamam. Resmini de kapatabilirsin. Evet, pizzalarımız, evimiz. Çizdik. Kocaman resim defteri Azra'nın. Koy kenara, evet.
Şuraya koyayım, şurada dursun.
Olur. Sen de mi uyuyacaksın bebeklerinle?
Hayır.
Nasıl geçecek bu 24 saat Azra çadırın içerisinde?
Bence uyuyacağım diye. Bence bunu buraya koyalım.
Olur, koyabilirsin.
Ortada dursun. Belki çıkabilirim yalnız sen gittin mi? Ondan buraya koydum.
Tamam.
Ortaya.
Suyunu da aldın mı yanına?
Evet. Bak burada. Prenses de. Ben birazcık su içeceğim. Bu kadar yeterli. Burada da dün yaptığım pizza var. İki tane pizza oldu.
Evet. Göster bakalım. Ha, çok güzel olmuş o da. Yeter mi bu kadar 24 saat Azra'cığım?
Bence yetmez.
Yetmez mi? Çok mu kalmak istiyorsun hala? Tamam.
Hala. Şimdi burada benim şeyim vardı. Şimdi bunu yaparım sizlerle.
Evet, onlar ne?
Bunu baştan yapacağız çünkü yerleri farklı.
Tamam.
Bunun yeri burası değil de. Bunların yeri doğru ama bunların yeri doğru değil. Bunların yeri doğru, bunların yeri doğru arkadaşlar ama bunların yeri doğru değil. Şimdi birlikte sizlerle onu yapalım. Böyle bir oyun.
Olur. Hadi bakalım.
Tamam, şimdi.
Evet, oyun oynuyor Azra.
Bunun yeri burasıydı. Bunun yeri burasıydı. Bunun yeri de burasıydı. Şimdi üçüncü kata geçtik. Ay, ikinci kata geçtik.
Evet.
Neyse bunu koyalım. Ve bir tane de şunlar kaldı.
Evet.
Bunun yeri burasıydı.
Doğru. Tamam oldu. Bu burada. Bu burada.
Evet.
Mordan bir tane olmadığı için onları saymıyoruz. Maviden bir tane olmadığı için. Kırmızı da burada.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Bye bye.